Genç Memur-Sen olarak Samsat'ın özellikleri hakkında size sorular soracağız. Öncelikle isminiz nedir?
Zeliha Gündüz
Sizinki?
Mehmet Gündüz.
Eskiden Ramazanlar nasıldı? Nasıl geçerdi?
Rojî barê çi dolu?
Rojî bare.
İşte.
Madige.
Nokoy çi dolu? Mesela noko naxwaşe he, merim nike kirdare, fitara merim nike
Ve ve çoğa rındu.
Ve çoğe ma roje gir. Şave sıfte me şave bona mola ke. Me dahat kirana. Hatta roje xalas bi. Şave ke roje xalas du yi ayde me mir şarj kira ku qozu ku miskin misre uçin me şarj kira. O me bona mahalla giye kira. Zanoj meroj. Bare urgori tişaktin.
Ramazan'a özel yaptığınız yemekler var mıydı?
Ha.
Nelerdi mesela?
Ma dedo giyo işte.
Düvet taçır şivcükte.
Ha, şiv ma tırşık dikir, germe dikir, şorba dikir. O ma bolcan kavav dikir. O tırşık germe dikir işte şiva bare. Bu sor dikir, o urgoni işte.
Peki şimdi Samsat'taki kültürel yerler nelerdir? Yani Samsat'ın neresi meşhur?
Bir katın murabet artık tanıdım.
Di şune Samsat'a ibare ilk yaşamış bun ilk yo bare tışmıştı bare. Noko hana kudar nara.
Anaro işte no karo haya. Bare karo
haya.
Ben ovedam. Karo hav no ki ben ovedam. No kilise havli hav ki ben ovedam.
Kilise varmış.
Kilise varmış.
Ha.
Kilise yok.
Ne?
Ha, şimdi yok.
Kilise biz görmedik.
Ne? O karo hav.
O krallık zamanı var idi.
Ama yani birçok kültür burada yaşamış.
No birima hav birima lezur lekirna. O gavrk lezur lekirna. Şino me am devir
Eski tepe önünün hem camı var idi hem kilise var idi. Tepe önü.
Eskiden kültürel olarak çok zenginmiş zaten.
He?
Hani hem Hristiyanların hem Müslümanların yaşadığı bir İmparatorluk.
İki tane köken yaşıyormuş burada.
He. Bu görmedim.
Hatta krallıklar Komagene.
O Komagene o zaman Simsat var idi.
Evet.
Samsat'ın eski adı Simsat'mış.
Simsat.
Peki
O zaman Diyarbakır, Malatya, Maraş, Antep, Urfa Simsat'ın ilçesiydi.
Yani Samsat da merkezde.
Tabii tabii.
İl
Simsat krallık idi.
Ya.
Evet.
Krallık var idi.
Eskideki düğünler nasıldı?
Düğünler mi?
Düğünler nasıldı?
İşte he, pazarda başlardı.
Çeyizlikler falan var mıydı?
Cuma, he, pazar, eskiden pazar Hristiyanların düğünüydü. Müslümanların cumaydı.
Cuma günü Müslümanların mübarek günüydü.
He.
Pazar günü de Hristiyanlarınkiydi.
He, evleniyorlardı.
He, pazar günleri evleniyorlardı Hristiyanlar.
Tabii. He.
Mesela şimdiki gibi cumartesi, pazar falan değildi.
Yok. Şimdi bütün Müslümanlar pazara dönmüşler.
Na ma
Bak ayrı.
Ha.
Müslümana yensa me dor le de xistin rî înê dar de xistin. Ê Hristiyana jî bazarê dar de.
Şu an Müslümanlar pazara dönmüş. Yani hiçbir şey, hani eskiden pazar günü Hristiyanların günüydü ama şu an Müslümanlar da o gün düğünlerini yapıyorlar.
He.
Peki eskiden hangi tarım ürünü ekiyordunuz?
Buğday,
Buğday.
arpa, suri.
Mesela fasulye, mercimek falan ekiliyor muydu burada?
O ekiyorlardı, bizde olmuyordu. Malatya'da oluyordu.
Ha, burada yetişmiyordu.
Na na eskide Mısri de çandı,
Yok, burada yetişmiyor. Ne o Mısri ayrı ya.
Mısır.
Soruk de çandı, nis de çandı, nok de soruk.
Sığırık. Sığırık ne?
Soruk her işte.
Hepimiz yiyorduk.
Ha, soruk dedan devi.
Böyle ufak tablama yapıyorlardı.
İş, ha.
Ha.
Kıtlık zamanı.
Hoş hoş kişi de çandı.
Sene
Haşhaş, burada haşhaş yetiştiriliyordu.
Ha.
haşhaş oluyor.
Hoş hoş de çandı.
O sene 42'de.
<laughs>
Yok, he, 42'de kıtlık zamanıydı.
Samsat kıtlığı gördü mü?
Ben mi?
Tabii canım.
Samsat, evet, yani Samsat geneli
Samsat.
Her bütün dünya gördü.
kıtlık gördü mü? Genel dünyanın genelinde kıtlık yaşandı.
Tabii. Günde anam bir parça ekmek bize veriyordu.
Günde.
He, bir parça. Bir arpa bir de buğday ekmeği vardı.
Pincar dikirin, ard lê dixistin, dikirin kulor, farklı xale.
Arpanın ekmeği buğdanın ekmeğinin içine koyuyordu, biz yiyorduk.
Na nediye. Ona bol gî xwe
He.
Çok zormuş o zaman.
He.
Peki mesela bu buğdayı ekerken, arpayı ekerken hangi araçları kullanıyordunuz? Şimdi traktörler var.
Öküz, öküz.
Öküz, öküzü sürüyordu tarlayı.
He, öküz, merkep, he, eşek o.
Merkez.
He, eşek. Merkep eşek.
Eşeği de biz sürüyorduk işte.
Saban falan var mıydı?
He?
Saban.
Tabii var idi ya.
Falan.
Sığıra dikişandı, bola dikirin, qalm digerhandı. Qalm jî çemçaq tê de dişkenandı, lê dixistin.
Ya.
O dikirin.
Gem vardı, Öküzü koyuyorlardı, gezdiriyorlardı.
O
Sığıra eşekle çekiyordu.
Peki size bir şey soracağım. Eskiden burada galiba bir gelenekmiş. Gelinleri vapura bindiriyorlarmış Fırat'ta.
He?
Gelin olanlar varmış yani.
Gelinleri vapura bindiriyorlar.
Aynen. Vapur değil de vapur gibi.
Öyle bir şey var
Ha, Koyuk, koyuk.
Kayık var.
Kayık aynen.
Kayık. Daha hala var kızım.
Hala yapıyorlar mı?
Ya var, var.
Eskiden
Aşağı köylerde var.
Bi qoyîqê
Şimdi vapur var.
Aynen.
Eskiden kürekle yapıyorlardı.
Hatta boğulan gelinler de oluyormuş. Fırat.
Ağaçla geçip tarafa geçiyorlardı.
Aynen.
He.
Ama devir diçûnî bîriye me şîr dikire çi ayar şîrka.
Ya o
Onlar sırtla biriye gidiyorlardı.
Yine maske. Ma da bi maske dikiyor.
Hayvan sağmaya.
Biri kazma değil mi?
He?
Kazma değil mi?
He.
O para bi dosê dikirin.
Ayran tulumla yapıyorlardı.
Evet.
He. Adıyaman'a giderken 3 günde gidip geliyordu. Bir gün gidiyordu, bir gün yatıyordu orada, işi yapıyordu, üçüncü gün eve geliyordu.
Mesela atla falan gidiyordunuz. Yoksa yürüyerek.
Yoksa
Ya atı olanlar atla gidiyordu.
Hı hı.
Eşekle olanlar eşekle gidiyorlar. O hükme göre.
Evet.
He. Şimdi temsil sen ayakkabı diyor, kızım ufak eski ayakkabı diyor. Herkes gücüne.
Doğru.
Bara êşa payo para dikirin.
Su değirmanı var idi.
O genç mence mîna jî li dû boşaq dikirin.
Gidiyoruz.
Tayîn dikutan bi destê dihera dikirin kilo.
Akşama kadar buğday topluyorlardı kızlar.
Evet.
Gerçi evde duyuyorlardı. O destar var idi.
Şey dönen.
He, yok bizde var orada.
Eskiden on yapıyorlar. Her gösterelim.
Ona yapıyor, tepeme yapıyorlar. Biz yiyoruz.
El değirmeni oluyor.
Aynen, aynen.
He.
Onu da çıkışta gösteririz. Bir de mesela eskiden süs eşyasını nasıl yapıyordunuz mesela? Eskiden evi süslemek için süsler vardı.
Evet, bir geleneğiniz var mıydı? Hani gelenek değil de hani derler ya işte bir
Ya
Bir de mole.
şey yapmayın.
Ek var dor dixist, ek dor mole.
Ya süs ne donîn işte rasım çêdikirin. O murk hin mij çêkirine. Murga süs dikirin xonî bûke da
Çıkışta onları da gösteririm.
Gerçekten yolu bir luko artık nerede?
Ama işte orga dikirin.
Hasi çobuğu Peki yani nazar değmesin.
Ha.
Nohutu mu?
Evet, ıslatıyorlar da iğneyle şey.
Nohut ne?
Bence nohut değildi.
Lok dikirin dikirin.
Aynen.
Dikirin çavkî bûka bûk çê dikirin murk didan ser çavû.
Hadi vorgoy.
Ne dî lehbakî on monek gutî xizanî. O bûk jî tanîn fîsan didiriyan. Fîsanê rengli. Didiriyan dirêj dikirin, bûkî dirêj dikirin. O lê dikirin yazma sorsûr çerkin ser çavû. O hêzar lê dikirin dibirin.
Vakti gidikin
Bu kan kolu ha mı?
He?
Kolu.
Doğru?
Kolu. Hani basit parası.
Ha.
Var var. Ben bunu 60 bin lira verdim.
Kurik didan hemize bike para pêdana.
Mehmet'i kola var.
Kalın kalın.
Kola.
Kaçka xorım diçûne pas perde ke
Kalın ne? Kalın.
Evet, artık nasıl?
Serçava pas dikirin para lê distande. Digo sek zova bûne ber zova hevde nedidin ku. Kesî hevde nedi heta ku bûne bike. İşte orgoni.
Bu nişan, ben nişanlı oldum. Ne bu beni gördü ne ben onu gördüm.
Ber orgoni.
Gelene kadar. 60 yılda beraber yaşıyoruz.
Bir xoca bata pas perde.
60 yıldır evlisiniz.
He?
60 yıldır evlisiniz.
He.
Xoca bata pas perde ketim Nekiya kirana sur sur serçava veda kına ki hingana.
62'de evlendik ha. Yüzümüzü gelini görünmez.
Nedidi hevde nedidi.
Göbek yanına yaklaşmıyordu. Ta bunu getirdi, ben yukarı bahçeye gittim. Beni orada aldılar getirdiler. Yani öyle beraber oyna bilmem ne öyle bir şey yok.
No,
Şimdikiler yani.
Ayıptır. Ayıptır.
Aynen istemeden başlıyorlar.
Ondan sonra kayınbabam, kayınanam yatmayana kadar bunu bu yanıma gelmezdi. Onlar yatarlardı, sonra gelip yatağa girerdi. Şafak atmadan bu kalkıyordu. Onlar görmüyorlar. Haberler.
Ya, yani yattığını görmüyorlardı, uyandığını görmüyorlardı.
Yok. Yok, yok, yok.
Birbirlerinin yanında yemek yemezlerdi.
Kesinlikle bu babamın anamın yanında yemek yemezdi.
No, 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 no. Bere orgoni işte.
O zaman adab var idi, terbiye var idi, namus var idi kızım.
Ha, bere
Hoş bir hafta sonunda konuşmuş diyorlar ama öldürsün.
Ha, Bere Loke bota more bove e gençak xor boyna e botana. Nadgam say kat ke otana. Bov di xod çun kaçık dedi e loke xo bişandana. E bu her ko yani tipi qoyl duye ne. E dura dur le mezikirana.
Ha, konuşma yok idi ha.
Ha, konuşma tana.
Kesinlikle konuşma yok.
Digo baba her mar بخواست. که بای ها تردیب که بخواست. نگه بخواست دله کرد میش گو با گنجانا کینه. بای میش گو مری من گو قد هاتنا بای مو آن دیمه حاج های گو که بر لاکو اجوار خور تو کرد. چون خینه دیم گو اوغل گو تنکوی دا برای بقیمت.
Ayran.
O zaman çay may yok.
گو
Misafirlere en çok çay ikram. Ayran.
Tek bir ayran var idi.
O da diyem rahmanlık çekir go bar go و گندانا دا مگو لیشم کنم go امر لاکه Arrum çûm xêne rûniştim dî min o bina xwe orga yani hat erdî ma me nedî. Min dî ki yani di gencel xêne diyem çitir gunde bem gum ne. Na havro sot na xazirim rahmanlık hat erdî o çuva jî şand me hevde nediya o vatan işte xwe. Paşê jî kakir me bû kal hasbe kirim. <laughs> La hasbe kirim durum.
Eskiden atla getiriyorlar.
Evet.
Ha.
Birisi atını ha ipi tutmuştu. Hem onu getiriyor hem oynuyordu.
Atı tutan kişi mi?
He?
Atı tutan kişi mi?
He.
Bar işte bu korgan kirin oğul. Niha jî hevra konuşmuş dana, hevde roj nana, dare hevde ba. O da doğru.
Allah sizden razı olsun.
Madornan de xwe baniş, madorna bir biri hem de çuni o gahtiyar kuy da dvat ma banişi xwe dag xwe digirjin no.
Aybu.
Ha aybu. Ma du tutan digirjin ki em beniş.
Eskide 70 yaşındaki kadın 15 yaşındaki erkek gelseydi o kadın kalkar.
E no joğul di serbest
Şimdi 70 kişi, 70 yaşındaki erkek o 20 yanında kızın yanında geçiyor, hiç geçmiyor, kalkmıyor.
O da doğru
Vallahi geçen sene gördüm birisi gelir, ben arabayla geçiyordu. Ayağı cadaya atmıştı, sakızı ağzında böyle yapıyordu. O kim seni yaratmışsa Allah belası versin.
Belki de aliyo
Şimdi adam her şeyinde
Tay mahalla xili duri ve
İkram Allah
Arruke hande mara rouri aj roma pe ame da konke bak daro da. Ya de tadi tur ki doni. Aroma pe google go azne Samsat ke gyo qurban tam google go arro dor ma go nge khod darej dekna go benis go kokki tane be qosh tane go tum go khor ma no go di. Mere go hin Ali آقا رحمتا گوجی go oğul dugo mardi mina wa nad. Ma fada dikira ma bına korke xo arru ke çima male di xo bra bakingê me dine xoş yek ma hew ne xo xafori rahmeti bin haftori.
20 yıldır.
İyi ev ha sala xودی رحمتی بود. مقنداق لنهار دانی لوداره گی برگیر مرگیر نا وکنی نها بارو. مدانی مگو با گیمه لما رفت که چطور قنداق دست پاکن گیم مگو کوغ لاکتا ام گات مگو نهار نا وکنی دانی گو لر دعوا فعلی که مو چطور مگو بابا ما رفت که چطور خورم.
Bak alsak fark
ها o diyem çi قنداق را کر این دادیم هم هینی.
Ha. İşte ma hindi bo gî xwe tu car na kurk mêjon na xendê xacirê xwe. Hîn halê min tu car kurk li kurkê xwe yani kesî re ji dagiş nakim. Tu car min negotî qurba dora. Tu cara yani ez şerm dikim. Edî me negotiye em nizanin. Xwe doni. Na taska işte oğul git az serbest.
İşte eski tezgahlar, şimdi tezgahlar ara dağlar
Em bi devê diçûnî bîriye me pez didot me kurkê xwe miya gotî li berqê pir diterkandin em diçûnî işte wir donî.
Çocuklarınızı mesela nasıl okuttunuz? Çocuklarınızı.
Çocuklar mı?
Okula gittiler mi ya da?
Ben otobüsün üzerinde çalışıyorum. Yomyan 5 kağıt.
5 lira. Eski devirde 5 fazlaydı.
Beş Kağıt 5 lira değil.
Lira yok diyor o zaman.
Eskideki yani 5
Kağıt var.
Para birimi.
Panot panot.
Bak,
Ha.
Panot ber.
milyon ne? Panot hem ve kağıt.
Panot.
Genç milyonla düşük oluyor. İşte mi korkak ol gidona fandınıye. Loka ki micara telefon kir و بابا پره متن رو سه سخت. یه سخت نه سه سخت. Çok şükür işte o eziyeti ben çektim. Aç kaldım, susuz kaldım, eli kapında. Onlar şükür kurtuldular. Heh.
Çok şükür.
Çok hak. 5 kağıt ne? Sen bütün evin harcını masrafı yapar. 5 kağıt.
Para
Eskiden para birimi yüksekti herhalde. 1 lira falan.
Evet.
Aynen.
Şimdi ben otobüsün üzerinde gidip geliyordum. Oltası balığı atıyordum köyde. Eşeğe biniyordum. Bir saat yol Fırat'a gidiyordum. Gittim bir baktım bir balığı istiyor. Sen de geldi dedi Mehmet amca bu balığı bana sat. Ben dedim yok oğlum ben vermem çoluk çocuğu yesin. Dedi valla benim misafirim var. Evde bir şey yok. Ne diyorsa vereyim. Ne balık 10 kiloydu. Ben 10 kağıta sattım. Eşeğe bindim Samsat'a geldim. Bir teneke yağ aldım. Bir kutu şeker aldım. Bir de neydi aldım ya? Bir teneke kaz aldım. Bir kağıtım da kaldı.
Para mu sıra bir saat ondan ha. Ha, o yağdıklarına lomba.
Ya o kadar eski parada namus var.
Lomba bir xıtın
Mesela nerem anlatılır ya da bir ara Şeyleri alıyorduk.
Diyorum işte. Şimdi bir yaşlı bizim zamanı böyle yaşlılar diyor oğlum bir zaman gelecek ki bir torba para çarşıya götürürse bir torba malzeme eve getiremez.
İşte o zamandayız.
Ha, şimdi o zamandayız.
Bir zaman
Şimdi bu devirde kimse birbirini vermez artık.
Digo va zamana ke ba la pelesti bove ke qîzê pelesti deke. On hava zaman.
Şimdi ben bunu belirmiyorum, o bana belirliyor. O ikimiz de uğraş gibi. Öyle devir olmuş ki kimse kimse belirmiyor. Son sözü kimse yanında söylemeyin. Artık devir bozulmuş.
Kimsenin kimseye güveni kalmadı.
Yok yok. Kesinlikle kalmadı. Bu belalar nereden geliyor? Hep yüzümüze geliyor.
Bak aske ki bu hemşire bu. Ondağı xi talru ku mutu nuktini خاطر رو.
Yomyan o.
Ha yomiye ma tiniya mi dik tam digriye naç ma fa va bari khota. Aço ko gir ko vre picha li khubna. Yani na taska gi keyf tikina. Ama qondağı xarab.
Rezil.
Ha. Hat mamor مقنداغا خونی هات خاصی مگو خیر تاک آره خاک مگو قد بگیریه مگو گیری خاصی کمی چالو. این چالو کو متنو. Çok şükür. ما هشت کاس خودی کرن یک رحمتی بو و هفت کاس که مهانا حتی بیهرو ترک ما بر ندر نکرد. نه قوشی ما تصوف کرد دو قوش کاس کردی دورا قوشی بابا این محمد نبود نشنه.